Büyükşehir Belediyesi Kumluca Kuzca Mahallesi'nde içme suyu sıkıntısına son verdi. Yaklaşık 60 kilometre içme suyu altyapı imalatıyla Söğütcuması Yaylası'nda içme suyu sıkıntısı kalmadı.
Çok şeyler yaşadık kızım. Makinelerde çamaşırlarımız kaldı. 3 gün 4 gün susuz kaldık. Suyun olduğu yerlerden arabalarımızla su getirdik.
Suyumuz bir geliyor bir gidiyor.
Çok yetersizdi. Bazen öyle bir oluyordu ki 3 gün 5 gün dönüşümlü kullanabiliyorduk. Çamaşır makinesi çalışmıyordu.
Yoğun nüfus artışından dolayı Kuzca Mahallesi Söğütcuması Yaylası'nda içme suyu yetersiz kalıyordu. Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin yapmış olduğu çalışmayla vatandaşlar kesintisiz sağlıklı suya kavuştu.
Kumluca ilçesi Kuzca Mahallesi Söğütcuması Yaylası'nda bulunmaktayız. Bu bölgede Kumlucalı vatandaşlarımızın yanı sıra Kemerli ve Konyaaltılı vatandaşlarımızın da yazlık olarak tercih ettiği bir bölgedir. Artan nüfusla birlikte mevcut içme suyu altyapısı yetersiz gelmekte ve içme suyunda sıkıntılar yaşanmaktaydı. Taşıma suyla, arazözlerle mevcut şebeke desteklenmekteydi. Muhittin Başkanımız gerekli talimatları vererek çalışma yapmamızı istedi. Bu çalışmaları bugün itibariyle tamamlamış bulunmaktayız.
Buradaki çalışmamız 8660 metre isale hattı, 3 adet terfi, 1 adet 200 tonluk içme suyu deposu yapıldı. Şu anda her evde, her musluktan sularımız akmaktadır.
Muhittin Başkanımın gerçekten bu katkıları çok büyük.
Allah razı olsun Muhittin Başkanımızdan.
Bütün emeğe geçenlerden Allah razı olsun.
Susuz evde yaşamak zordu tabii. Başkanımız sağ olsun Söğütcuması'na suyumuzu getirdi.
7/24 çeşmemizden su akıyor.
Antalya için çalışıyoruz.